Neyi çok seviyorsun?
Mantıyı.
Bence bizim evde bezelye var.
Hayır, yemeyeceğim bezelye. Mantı yiyeceğim.
Mercimek çorbası yer misin?
Mantı yiyeceğim.
Mantı ne yapıyor biliyor musun? Kilo aldırıyor. Çocuklara çok zararlı.
Mantı istiyorum. Mantı istiyorum. Mantı.
Sen bugün okulda dürüm mü yedin? Dürümle çorba içmişsin, doğru mu?
Doğru.
Pasta kaç tane yedin?
Bir. Böyle, böyle benekli çikolataları var.
Arkadaşların da yedi mi? <clears throat> Sana kek yapayım mı? Geçenki kekimi beğendin mi?
Bu ne?
O elime elime elime. Hey.
Ne ki? İğne mi?
Yok, iğne değil. Şey, hani kulağa bakıyorlar ya, çubuk.
Ne? Çubuk değil o.
Çubuk teyzeciğim.
Değil değil.
Çubuk çubuk. Durucuk. Şimdi biz ne yaptık? İşitme testimizi yaptırdık. Bakalım ne diyecek doktor bize, değil mi?
Bakalım.
Sol kulakta biraz sıvı çokmuş, sağda azmış, solda çokmuş ama.
Açsana televizyonu sen bak.
Değil mi teyzeciğim?
Açsana televizyonu.
O televizyonda kulak şeyine bak görüyor ama. Normal televizyon değil o. Değil mi? Bak bu normal televizyon değil. Burada da bir tane televizyon var. Duru, sabahları kaçta uyanıyorsun?
Normal değil.
Kahvaltıda ne yiyorsun Duru?
Ee, pepere.
Pepere ne?
<laughs> Böyle baharat ekmeklerden, soğanlardan kesili.
Baharat.